Abi merhaba.
Merhaba.
Sorumuz şu abi, muhalefet yıkımlarda imar barışı izninden dolayı devleti suçluyor. Fakat belgelere bakıldığı zaman kentsel dönüşüme hep onlar karşı çıkmış. Deprem bölgelerini imara açmak için hep onlar ısrar etmiş. Muhalefet depremi bile yalanlı siyaseti için kullanıyor mu sizce?
Hayır, kesinlikle. Çünkü adamlar mesela muhalefet iktidara değil ki. Bu normalde bu sorumluluk iktidara ait bir şey. İktidar bunu yani gücünü kullanıp ne gerekiyorsa yapması gerekirdi. Ama önce afet bölgesi ilan edilip sonra kentsel dönüşüme çeviren hükümet. Yani adamlar doğru konuşuyorlar.
Kullanıyor. Deprem olacağı yerde ne kadar güçlü olsa da yine yıkar deprem yani. Depreme yani hükümetin yapacağı bir şey yok.
Ya bunu bir kirli siyasetleri için oyun mu yapıyorlar?
Olabilir. Ama deprem yani şimdi siyasetin alakası olmayan bir şey yani. Şimdi deprem Allah'ın verdiği bir şey.
Ya seçimleri mesela Cumhur Reis'ine seçimleri kaybettirmeye kadar götürmek istiyorlar bu meseleyi yani.
Yani zelzele. Deprem Allah'tan gelen bir şeydir yani. Şimdi yapılacak bir şey yok yani.
Kullanıyor tabii ya. Siyaset için her şeyi kullanıyor bunlar yani. Muhalefet her zaman bize muhalefetlik yapıyor yani. Hiçbir şey dürüst olmuyorlar yani. Bunların işi hep böyle yalan dolan yani.
Evet. Depremi bile yalanlı siyaset için kullanıyor mu sizce?
Abi bence iki taraf da haksız ama abi. İmar affı bence olmaması gerekirdi. Burada da deprem olmadan önce dört katlı evler yapılacak yani. Belki bilirsin.
Evet.
O kadar rezidans mezidans Hatay'da. Nasıl yıkıldı abi? Denetim de şart abi.
Valla ben öyle düşünmüyorum. Yani baktığın zaman Hatay Belediye Başkanı muhalefette.
Evet.
Değil mi? Yani burada imar izni veren, yapı denetim izni veren neticede onlar. Bence bu Allah'ın bir takdiri. Keşke olmasaydı ama bence suçlamaktansa takdir ilahi deyip bundan sonra ne yaparız onlara bakmak lazım. Ben öyle düşünüyorum açıkçası yani. Yani siyaset şeyle bakmıyorum ve bence de yanlış düşünüyorlar. Ben öyle düşünüyorum.
Ya bana göre aslında bir suçlu falan aramaya gerek yok. Nedenine gelince buna imzayı veren Müteahhitler Birliği'nden, belediyeden zaten veriliyor ve müteahhitler tarafından zaten seçim yapılıp belediyenin içine veriliyor. İmzayı atan kişiler kim? Belediyeden sorumlu tutulması lazım. Hani şöyle söyleyeyim, 2000 yılından önce Mimarlar Odası'na bağlı olduğundan dolayı kesinlikle bu türlü şeyde imza verilmiyordu. Lakin daha sonradan mimarların elinden alındıktan sonra bu iş bu hale geldi yani. Bir proje vardır, projeye uymak vardır ya da o projeye uymadan farklı şeyler yapmak vardır. Yani yıkılan binalarda gördük neyin neyin olduğunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim biz diyoruz ki deprem Allah'ın takdiridir. İlk önce buna sarılıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki tabii ki tedbir de almak lazım.
Takdire razı göstermek her Müslümanın itikadının bir gereğidir. Ama bu değildir ki yaş tahtaya bas sonra düşünce Allah'ın takdiridir. Bu demek de değil tabii ki. Tabii ki tedbir alacak. Herkes işini sağlam yapacak. Bu Resul-i Ekrem'in emri zaten. İzâ fa'altum şey'en thiqû bihi. Bir şey yaptığınız zaman sağlam yapın. Resul-i Ekrem bunu buyuruyor yani sallallahu aleyhi ve sellem. O haseble orada sağlam binalar yapılmalıydı. Denetimler yapılmalıydı tabii. Fakat işte bunu bu şekilde güzel anlatmak varken muhalefetin yaptığı hep ne olursa olsun devletin suçu gibi gösterme. Bir de ondan sonra bir bakıyorsunuz devlet burada kentsel dönüşüm yapalım, eski binaları yıkalım, sağlam binalar yapalım diye bastırmış. Hatta Cumhur Reisi adeta yalvarmış yani oradaki insanlara. Bütün muhalefet, yani devlet ne yapıyorsa tam karşısında muhalefet. İstemiyorlar kesinlikle, iyi mi kötü mü ona bakmadan yani. Recep Tayyip Erdoğan yapıyorsa biz onun karşısında olacağız mutlaka. Kesinlikle onun yapmak istediğini yaptırmayacağız. Daha önce biliyorsunuz zaten yani köprüsüydü, alt geçidi, üst geçidi, yani insanları rahatlatmak için ne yaparsa yapsın devlet, muhalefet hep karşısındaydı. İyi kötü bakmıyorlar yani. Recep Tayyip Erdoğan yapıyorsa biz onun karşısındayız. Burada da aynısını yapmışlar. Şimdi geliyorlar diyorlar ki yok şöyle yok böyle devlet suçudur. Geriye bir açtılar baktılar arşivlerine. Bunlar zaten orada kentsel dönüşüm yapmaya engel olmak için uğraşmışlar. İmzalar toplamışlar. Kesinlikle evlerinizi vermeyin, yıkılmasın, yeni yapılmasın, ferah gelmesin, sağlam binalar gelmesin. Yani bunun açıklaması bunu. Kendileri yapmışlar yani bunu. Öyle bir haldeyiz ki kardeşim, tamam yapmış olabilirsin. Farklı düşüncelerde olmuş olabilirsin. Hata etmiş olabilirsin. Muhalefete söylüyorum. Hata etmiş olabilirsiniz. Ama deprem oluyor. Depremle ilgilenmeyi bırakıyorsunuz. Tamamen depremzedelerin acısını kullanarak oradan bile kendinize çıkar sağlamaya çalışıyorsunuz. Bir de o kadar pisliğe batmışsınız ki yani çıkar sağlamaya çalıştığınız şeyi, suçunu asıl siz taşıyorsunuz yani. Bu tahta yaş olsun diyorsunuz. Devlet demiş ki biz bunu kaldıralım, buraya sağlam bir tahta koyalım. Yok yok, bu yaş tahtayı sakın devlete vermeyin. Bak sizin yaş tahtanızı almaya çalışıyorlar. Demişsiniz. Yaş tahta kırılmış. Sonra kalkıp bir de devlete suçlamışsınız. Arşivleri açıyorlar, bakıyorlar. Devlet onu almaya çalışırken siz insanların kafasına girip siz mi engel olmuşsunuz? Böyle bir durum var yani. Allah ıslah etsin diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz. Vesselam.